Çılgın Çocuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Aykut Elmas komik TikTok videolarını izleyeceğiz. Arkadaşlar ben İbrahim ve bu
Ben de Mehmet Ali.
Evet, kuzenim.
İbrahim'in kuzeni oluyor.
Evet arkadaşlar, kuzenim oluyor.
Ha, ben daha büyüğüm aslında. Abisi sayılır.
Daha büyük. Aramızda kaç yaş var?
Oğlum hadi beni evime götür artık. Ben evimde kalayım.
Evet arkadaşlar, videomuza başladık.
Anne daha dün geldin, kal bari bir iki hafta ya. Yok ben rahat edemedim burada. Kendi evime gideyim. Yemek masasının üstüne oturuyorsun, ondan rahat edemiyordur.
Bu arada gülersek tokat atacağız.
Evet. Bir de güldüğümüz zaman dişlerimiz gözükecek.
Tamam mı? Aynen bak.
Yani küçük bir gülümsemeden sıkıntı yok ama
Bak mesela böyle olursa gülme sayılıyor.
evet.
Bak <laughs> yaparsak sayılmıyor.
Yok, hiçbir sıkıntı yok.
Ha? Olsun, herkesin kendi evi. Hadi götür sen beni. Hadi hay. Yine inadın tuttu, geldin evine. Bak ne zaman istersen söyle gelip alayım, tamam mı? Tamam yavrum, tamam. Herkesin kendi evi canım. 1, 2, 3. Oh, şuradan da.
Oo ne bu, erken dönmüşsün, 2-3 hafta gelmezsin diyorduk.
Yok yavrum, kalmam kimsenin evinde. Ben burada kendi evimde rahatım.
Ne vereyim, her zamankinden mi?
Aa, daha sert bir şeyler versen. Benim salak gelin canımı sıktı evden çıkarken de.
Bak dedenlerde öyle yemek seçmek falan yok söyleyeyim ha.
Tamam baba.
Ne varsa onu yiyeceksin. Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten.
Tamam baba.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Bize ses çıksın ses. Aa lan kimle gelmiş lan? Aferin aferin lan.
Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi. Ispanak cırt ya. Yok mu böyle sucuk sosis?
Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda değil mi Aykut'cum?
Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk torunun değil miyim?
Ya bu oğluma sucuk yap ya.
İşte o gagayı burada biraz kapatıyoruz aslancım. Hadi bakayım. Dede bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisi.
Niye almıyor kadar lan? Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim hadi gel.
Sürekli de annemle tartışıyorlar para mevzusunda. Ne yapıyor? Karı kıza mı yediriyor? Kumar mı oynuyor?
Kumar veriyor zaten!
Kumar mı lan?
Tamam mı? Hadi.
Bir de ben 2-3 gün burada kalayım mı? Bunun bakışı bakış değil bir gidecek beni.
Nasıl gidiyor bu? Ha? Çalın lan!
Sen mekanımız cennet.
Sağ olasın. Senin nasıl oldu?
Az önceki bak çok komik.
Ya dedim arabada müzik videom olsun falan atar işlerken
Sen de online oyun oynuyordum.
Ekran dondu.
Level derken 86 saat tuvaleti tutmuş.
Arkadaşlar ekran dondu.
En sonunda kalın bağırsak dayanamayacak.
Bok yolu.
Instagram'da video atmam lazım, tamam mı? Bir süre sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de 6 ay sonra buradayım.
Yok mu lan bir tane düzgünce ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi?
Yok, benim 10 yaşında küçük torun var. Babaanne dedi ben YouTuber olacağım. Şunu içiver dedi. Ben de video çekeyim dedi. Sonra buradayım.
Ne içirdi teyze?
Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış.
Teyze nasıl torun o?
Öyle deme, 10 milyon izlenmiş.
Ha siktir, iyi izlenmiş. Benim yer belli oldu, görüşürüz.
Kaç dedim sana, karıştırma şu dolapta. Çık şuradan. Çık. Çık, senlik bir şey yok orada. Çık çık çık. Çık.
Acaba neler var?
Hiç alkışları kesmiyoruz çünkü komşu kızı Filiz'de Bonibon saat.
Arkadaşlar bu arada saçımı bağladım, bağlayacağım demiştim size.
Tamam ne yapalım oğlum?
Tamam ben onları bağlayacağım demiştim. Ne yapayım?
Şimdi de uzak akrabanın güzel kızı Yaramaz Gizem geliyor. Kola isteyen var mı beyler? O halde alın bakalım.
Ne? Sarı! Sarıdan sarı kola. Bu ne lan? Son kullanma tarihi 2003. Allah be!
Oo, kuzum benim. Hadi söyle bakayım. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Evet, psikolojik travma bölümünden ilk sorumuz geldi. Ya anne şöyle saçma sorular sorma şu çocuğa.
Karışma sen, çocukken bize de soruyorlardı. Hadi söyle kuzum, hangisi?
Benim oğlum annesini de babasını da eşit sever babaannesi. Değil mi oğlum?
Aha.
Annemi de babamı da eşit seviyor.
Yok, bir tanesini seç. Annen mi babam mı?
Ama eşit seviyorum ben. Ya tamam işte eşit seviyor, sıkıştırma şu çocuğu ya.
Sıkıştırmıyorum ya, ne sıkıştıracağım? Kuzum ben sana yardımcı olayım. Şimdi 5'ten geriye sayacağım.
Oo anne bir dakika, ne yapıyorsun ya? Şşş.
Annenin mi sefil beynini dağıtayım yoksa babanın? 5, 4, 3, 2, 1.
Korkma oğlum, söyle birimizi gitsin, önemli değil. Tamam, babamı daha çok seviyorum.
He işte bu kadar ya. Tamam işte.
Eşit sever.
Bu eşit değilmiş ya, babasını daha çok seviyormuş. Eşit. Babası dedi ama. Eşit. Gelin bak delirtme beni. Babasını daha çok seviyormuş. Bu çocuk annesiz mi büyüsün kızım, ne istiyorsun?
Üzme dedenleri usludur. Bir hafta sonra görüşeceğiz, tamam mı? Tamam ya sen işine bak, biz oynarız onunla ya, hadi bakalım.
Dede bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim, bu kablolar deyince yanıyor.
Baba 8 yaşında biliyorsun, çok fazla üstüne. Ne yaptınız bakalım, hallettiniz mi işinizi bir hafta falan?
İyi gitti.
Baba hallettik bütün işleri. Siz de sağ olun vallahi, baktınız çocuğa bir hafta. Nerede bizim oğlan bu arada?
Ava gitti, gelir şimdi.
Av mı?
Ha geldi geldi. Ha. Hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Babaanne! Al, tavşan vurdum. Akşama aş edersin.
Hoş geldin beyim. Ya baba ne yaptın? Ben dedim çok üstüne git bir şey yapma.
Ne diyorsun?
Sen atanla nasıl böyle konuşursun? Beyim destur ver alayım şu zındığın kellesini.
Ha yaşa torunum vallahi ya.
Oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki. Öğren kültürünü ama bu kadar bağımlı olmana gerek yok yani.
Sus!
Enteryalist köpek.
Hay maşallah torunuma.
Daha emperyalist bile diyemiyorsun ya. Bak yavrum harf inkılabı.
Bir gecede cahil bırakıldı.
Kılık kıyafet kanunu.
Batının oyunu.
Oh ye torunum. Ya baba çocuğu test olarak verdik, Bamsı Bey olarak geri aldık. 800 yıl geriye gittik. Oğlum dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma, tamam mı? Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli. Heh, aferin oğlum. Hadi durdurdum ya, sen geleceksin de hadi başlayalım hadi.
Geldim geldim hadi başla başla.
Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok kampanya.
Ne oldu be bu?
Reklam 50 lira ver de reklamı atlasın. Gelin kime şıllık demiş öğrenin hadi çabuk.
Al hadi 50 lira al anlat ey. Annen dedi babaannemi kastederek. Sonra babam düzgün konuş annem öyle diyemezsin dedi.
Avo.
Ne konuşacağım be dedi. Hakan abim bile diyor dedi senin annen.
Ne demiş Hakan ben anlamadım.
Yok oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum. Anne bak babam öldüğünden beri evden çıkmıyorsun. Gel bizde kal bir ay. Sonra ablama git onda kal.
İyi madem hadi hazırlanayım da götür bir ay kalayım sizde.
Ablama git.
Tamam sonra senden sonra ablana.
Köye dayımın yanına git.
Sen şey.
Müjeyze'ye git.
Tamam anladım.
Hadi müzik aç. Evet, operasyon nasıl gidiyor? Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden 2. Ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Evet. Kuzeyden 4. Ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim dördüncü ordu ilerleyemiyor.
Abo! Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor? Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar 4. Orduyu he, durdurdu kimyasal silahla ne?
Bu arada ikimiz de Güney
Kimyasal silah neymiş lan bizdeki? Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he? Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da. Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşını? Kalk gitti gene. Sen kimsin? Param mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına.
Var ya, markette bir sıra var.
Baba bana cips aldın mı?
Aldım oğlum aldım. Anne senin tatlandırıcıyı da buldum.
Hay yaşa oğlum. Biz çıkıp alamıyoruz.
Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım baba poşette. Abin gelmedi değil mi de? Bak sokağa çıkmaya başladık daha eve gelmedi çocuk. Geldim baba geldim.
Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabii denenen ilaçların bazıları dayanıklı.
Ulan gene tıkalı nasıl sıçıyorsunuz birader vallahi. Kadını vicdansız sürdük. Şşş, ver lan kumandayı ver.
Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey yapsam.
Lan 2 gün karantina yapıyorsun. Çıkınca gazete alırsın. Dede gel İnek Şaban izleyek ye. Kapalı. Buzdolabından bir muz alacaktım ama gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını? Komutanım uzun dönemler yapıyor sen de biliyorsun. Her hafta sonu aynı şey ya.
Tamam kardeşim sen
Ağlama hadi yüzünü yıka git arkadaşlarına yanına. Çıkmıyor ki. Ne yapacağım ben böyle? Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha. Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak. Hastayım ben geziyor. Şarjınızı kilitleyecek. Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz. Madem öyle o zaman hayırlısı olsun. Hayırlısı diyelim hayırlısı.
Ben tam anlamadım şimdi baba. Verdiler mi vermediler mi?
Kısmetse değil mi efendim? Kısmet bu işler tabii.
Bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da.
Nasip de varsa.
Ya bunu biliyorum.
Bu kadar. Bir cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdim babam vermedim anlamadım.
Yani vermişse vermiştir, vermemişse vermemiştir babam.
Kısmetin önüne geçilmez.
Yani bakılır, verilir, alınır.
Nasip de kısmet olur. Kısmet olur, nasip de olmaz.
Bir de sağlık tabii hepimiz için. Sonrasında kısmetse hayır.
Bugün olmaz başka zaman olur. Bu olmaz başkası olur. Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun.
Hakan abi sen söyle bari, verdiler mi vermediler mi?
Aa, buna güldüm artık.
Ne diyeyim gülüm, varsa verir, yoksa başka zaman verir.
Güldün değil mi?
Ya çok bir şey
Güldüm.
Ben gülmedim.
diyemezsin adamın.
Bekle videoyu durduralım. Hemen.
Aa bitmiş zaten.
Evet videomuz da zaten burada bitmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir insan hayatı boyunca ortalama
Dur Arkadaşlar. Bakın şimdi.
Bana tokat atacak.
Tokat atacağım ben şimdi buraya gel. Ama kendin bana sonra atmayacaksın değil mi?
Tamam.
Yemin et.
Tamam.
Gel şöyle görsünler.
Buraya vur. Ki buraya görsün.
Ama sola diyeyim de vuralım. Bak kameraya bakıp.
Dur bekle kamerayı şuraya alalım. Arkadaşlar bir saniye hemen. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi tokat atacağım.
Şimdi tokat atacak bana.
Bak şimdi arkadaşlar bakın nasıl tokat atılır.
Ne bu lan? Salak! Oğlum. O kadar sert bir olur mu? O kadar sert olur mu? Aa videoyu unuttuk. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de vurmayacağım diyor. Arkadaşlar like atmayı, abone
Like like abone abone.
Arkadaşlar bildirim de konuşamadım. Bildirimleri de açın.
Hadi görüşürüz ha.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.